Yaratılış kitabıyla diğer İncil kitapları arasında genel anlamda bir bağ olmalıdır. Özellikle de İncil'in son kitabı olan Vahiy kitabı arasında. Yaratılış kitabı ilk kitap ve Vahiy kitabı son kitap arasındaki bağ nedir?
Doğru. Bu soruyu yanıtlamadan Musa'nın Tevrat'ı yazdığını ve Yaratılış'ın da ilk kitap olduğunu söylemek isterim. Ve Yuhanna ise İncil'in son 5 kitabını yazdı ve bunların sonuncusu Vahiy kitabıdır. Yani senin sorunun yanıtı evettir. Yaratılış kitabı ve Vahiy kitabı arasında bir bağ vardır. Örneğin, başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Ve Vahiy 21'e bakarsanız eğer, bundan sonra yeni bir gökle yeni bir yeryüzü gördüm. İlk İncil kitabında kayıp cenneti görüyoruz.
İnsanın kovulduğu bahçeyi.
İnsan cenneti kaybetti. Ancak Vahiy kitabında ise yenilenen cenneti görüyorsunuz. Yani biz kaybettik ve bunun sonsuza kadar kaybolması gerekiyordu. Ancak bizim muhteşem büyük bir Tanrımız var. Bizim kaybolmamıza ve kül olmamıza yüreği razı olmayan bir Tanrı ve cenneti bizim için yeniledi. Yaratılış 3'te insanın dokunmaması gereken yaşam ağacı hakkında okuyoruz. Daha sonra Vahiy kitabında 2. bölümde ve 22. bölümde yaklaşma hakkımız olan yaşam ağacı hakkında okuyoruz. Ve ondan yiyebiliriz de. Yaratılış 10-11'de katastrofobik Babil hakkında okuyoruz. Vahiy 17-18'de Babil'in yargılanışını okuyoruz. Lanet hakkında okuyoruz. Yeryüzü insan yüzünden lanetlendi, insan da yeryüzünden. Vahiy kitabında artık lanet olmayacağını okuyoruz. Yaratılış 3'te eski yılandan bahsediliyor ve Vahiy 20'de ise yılan ve son yenilgisini okuyoruz. Tanrı'nın ilk esinleme sözleri ve son esinleme sözleri arasında birçok bağ olduğunu görebiliyoruz.